HTML'de yazı biçimlendirme. Burada da 4-5 tane etiketten bahsedeceğim arkadaşlar. Nasıl ki bizim H1, H6 etiketimiz vardı. Tabi bunları sileyim. Kalın yazı B etiketi. Hemen deneyelim. B açtım, kapattığım anda Visual Studio otomatik olarak kapatıyor. Bu etiketler içerisindeki yazılar kalın yazılır. CTRL S dedim. Şöyle hani direkt buradan çalıştırıyorum ama aklınız karışmasın. Bu benim örnekler HTML dosyamın yolu arkadaşlar. Yani sürekli baştan birlikte aç, işte Chrome, Internet Explorer, Firefox yerine sayfa bir kere açık yenilediğim anda zaten sürekli kayıt ettiğim için sürekli son şeyler yansıyor. F5 yapalım. Gördüğünüz gibi bu etiketler içerisindeki yazılar kalın yazılır. Harbiden de kalın yazıldı. Bunu ne etiketi kullandığını nasıl görebilirim? Şöyle sağ tıklayıp kaynağı görüntü deyin arkadaşlar. Burada benim yazdığım bütün şeyleri görebilirsiniz. Bu sadece bunun için değil. Yani bütün siteler için geçerli bir şey. Sağ tıklayın. Kaynağı görüntüle deyin. Sizin gördüğünüz kısmı direkt sizi getirsin. Tabi Google'un search kısmında belki de yüzlerce satır, hatta çok abartmayayım, onlarca satır kod bulunuyor. Bunu direkt kopyalayıp alabiliyorsunuz. Bu etiketler içerisindeki yazılar kalın yazılır. B etiketi. B, bold'dan gelsin aklınıza arkadaşlar. Onu temsil ediyor çünkü. Bold etiketi kalın yapar. İtalik yazı. I etiketi veya M etiketi. İkisi de italik yapıyor. I etiketi italikten gelsin arkadaşlar. Hemen şöyle örneğimizi yapalım. I etiketi. Bu kısım italik görünecek. Çünkü i etiketi kullanıldı. Bir alt satıra ineyim. M etiketi. Enteresan. Burası da italik gözükecek. CTRL S dedim. Gelip tarayıcımı yenileyim. Bu kısım duruyor. Bold'da yazdım. Bu kısım italik görünecek çünkü i etiketi kullanıldı. Enteresan, burası da italik görünecek. Şu kısma bir bakın arkadaşlar. Şu kısma şöyle uzaktan bir bakın. Hiçbir farkı yok. Çünkü i etiketi de M etiketi de sadece yazıyı italikleştirmeyi sağlıyor. O yüzden ikisi de aynı görevi görüyor. Altı çizili yazı ve üstü çizili yazı. Altı çizili yazı U, underline'den aklınıza gelsin arkadaşlar. U etiketi kullanılıyor. Üstü çizili yazıda del etiketi kullanılıyor. Gelelim.
O etiketi. Bu yazının altı çizili olacaktır. Del etiketi üstü çizili olacaktır. CTRL S yaptım. F5 dedim. Evet. Bu yazının altı çizili oldu. Bu yazının da üstü çizili oldu. Evet, bu sayfamız da bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.